Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi birinci videomla birlikte yine sizlerle genel kültür, güncel olaylar ve nokta tarih sorularıyla ilgili otuz soru inceleyeceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden sorularımızı incelemeye geçelim arkadaşlar. Türkiye'nin en uzun içme suyu tüneli hangisidir? Arkadaşlar, Türkiye'nin en uzun içme suyu tüneli Gerede Tüneli'dir. otuz bir bin beş yüz doksan iki metre uzunluğundadır. Dünyada ilk defa türünün ilk örneği olan yüzer nükleer güç santrali hangi ülkede açılmıştır? Arkadaşlar, Rusya'da açılmıştır. Akademik Lomonosov, Rusya'nın en kuzeyindeki Pevek şehrine elektrik sağlamak üzere şebekeye bağlanmıştır diyoruz. Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi üyeliğine seçilen ilk kadın Türk bilim insanı olarak adını tarihe yazdıran kişi kimdir? Bu kişi arkadaşlar Profesör Doktor İvet Bahar'dır. Türkiye'nin NATO'daki ilk daimi temsilcisi kimdir? Arkadaşlar, Türkiye'nin NATO'daki ilk daimi temsilcisi Fatin Rüştü Zorlu'dur. Türkiye Salon Atletizm Şampiyonası'nda altmış metre büyük kadınlarda yarışan U yirmi üç Türkiye rekorunu da yenileyen sporcumuz kimdir? Arkadaşlar, bu sporcumuz Mizgin Ay olacak. Artistik buz pateninde elde ettiği başarılarla altın kitaba giren milli patencimiz kimdir? Milli patencimiz Masal Oran'dır diyoruz. Türkiye'nin özel konumunun sonuçları nelerdir? Hemen bakalım. Üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadadır. İstanbul ve Çanakkale boğazları gibi çok işlek su yollarına sahiptir. Uluslararası boru hatlarının geçiş noktasında bulunmaktadır. Yeryüzü şekilleri oldukça engebelidir. Kıyılar ile iç kesimler arasında iklim ve bitki örtüsü farkları vardır. Dağlar genel olarak doğu-batı doğrultusunda uzanır ve geniş yer kaplar. Ortalama yükseltisi oldukça fazladır. Farklı kültürlerle komşu olmuştur. Yeraltı ve yerüstü kaynakları bakımından zengindir. Dünyanın gözü olarak bilinen Kerid Volkanik Krater Gölü nerededir? Resmini de görüyorsunuz arkadaşlar. Kerid Volkanik Krater Gölü İzlanda'dadır diyoruz. Türkiye'de yurt içi yolcu ve yük taşımacılığında en çok kullanılan ulaşım yolu hangisidir? Arkadaşlar, en çok kullanılan ulaşım yolu karayoludur diyeceğiz.
Dünyanın en derin ikinci kanyonu olan Valla Kanyonu hangi ilimizdedir? Gerçekten görüntüsü ve o seyirlik için yapılan bölüm çok güzel görünüyor arkadaşlar. Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesindeymiş Valla Kanyonu diyoruz. Beşeri faaliyetler sonucunda iç bölgelerde orman örtüsünün tahribiyle ortaya çıkan otsu topluluklara ne ad verilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Bu otsu topluluklara antropojen bozkırlar deniliyor. Ülkemizde iki bin yirmi yılı UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınan yerler nerelerdir? İzmir Tarihi Liman Şehri, Koramaz Vadisi, Zerzevan Kalesi ve Mithraeum, Karatepe Aslantaş Arkeolojik Alanı, Beypazarı Tarihi Kenti iki bin yirmi yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınmış diyoruz arkadaşlar. Anıtlar üzerindeki kitabeleri ve yazıları inceleyen bilim dalı nedir? Bu bilim dalı epigrafidir arkadaşlar. Ayasofya'da ilk cuma namazı hangi tarihte kılınmıştır? Arkadaşlar Ayasofya'da ilk cuma namazı bir Haziran bin dört yüz elli üç tarihinde Akşemseddin tarafından kıldırılmıştır. İlk Osmanlı parası hangi padişah zamanında bastırılmıştır? İlk Osmanlı parası Osman Bey zamanında bastırılmıştır arkadaşlar. Mangır adı verilen ilk bakır para Osman Gazi zamanında, Sikke adı verilen gümüş akçe ise Orhan Gazi devrinde bastırılmıştır diyoruz. Birinci Dünya Savaşı ile Kurtuluş Savaşı yıllarında özellikle Doğu Anadolu'da gösterdiği kahramanlıklar dolayısıyla Şark Fatihi unvanıyla anılan asker ve devlet adamı kimdir? Bahsettiğimiz kişi Kazım Karabekir'dir diyoruz. Osmanlı Devleti'nde şer'i davalara bakan askeri hakime ne ad verilmiştir? Kazasker denilmiştir arkadaşlar. Kazasker, e, kadı, müderris ve din görevlisi atamaları, yine kadı kararlarını bozma, değiştirme ve yeni kararlar oluşturma gibi görevleri yapmıştır diyoruz. Atatürk'ün Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler hangileridir? Kafkas Cephesi, Çanakkale Cephesi, Suriye-Filistin Cephesi Atatürk'ün Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerdir arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde ilk genel af ne zaman çıkarılmıştır? bin dokuz yüz yirmi iki yılında çıkarılmıştır arkadaşlar.
bin sekiz yüz kırk üç yılında basılan ilk Osmanlı banknotunun adı nedir? Arkadaşlar, ilk Osmanlı banknotunun adı Kaime'dir. Toplum Sözleşmesi adlı eser kime aittir? Arkadaşlar, Toplum Sözleşmesi adlı eser Jean-Jacques Rousseau'ya aittir. bin yedi yüz altmış ikide yazmıştır bu eseri Jean-Jacques Rousseau. Eskiden Bizans'a ait olan tüm toprakları yeniden elde ederek Konstantinopolis yani İstanbul'u başkent olmak üzere Büyük Helen İmparatorluğu'nu yeniden kurmayı hayal etmek anlamına gelen düşüncenin adı neydi arkadaşlar? Bu düşüncenin adı Megalo İdea'ydı. Silahsızlanma ve bazı silahlara sınırlandırma getirmek amacıyla bin dokuz yüz altmış birde bir araya gelerek yumuşama dönemini başlatan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve Sovyet Rusya lideri kimdir? Bunlar Kennedy ve Kruşçev'dir diyoruz arkadaşlar. Hindistan ve Pakistan arasında bin dokuz yüz kırk sekizde savaşa neden olan bölge neresidir? Savaşa neden olan bölge Keşmir olacak arkadaşlar. Pakistan, Hindistan ve Çin'in kesişme noktasında yer alan Keşmir, verimli topraklara ve önemli yeraltı zenginliklerine sahipti. Bu yüzden de bu iki devlet arasında savaşa neden olmuştu. Balkan Antantı hangi ülkeler arasında imzalanmıştır? Arkadaşlar, Balkan Antantı Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Atina'da imzalanan antlaşmadır. Peki Balkan Paktı hangi ülkeler arasında imzalanmıştır? Balkan Paktı ise Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya arasında yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz elli üç tarihinde Ankara'da imzalanmıştır. Lütfen Balkan Antantı ile Balkan Paktı'nı birbirine karış-, karıştırmayalım arkadaşlar. Devletin dini İslam'dır hükmü ne zaman anayasadan çıkarılmıştır? Arkadaşlar, bu hüküm bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yapılan değişiklikle anayasadan çıkarılmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin çalışma ve yargılama usulleri nasıldır? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi iki bölüm ve genel kurul halinde çalışır. Bölümler başkan vekili başkanlığında dört üyenin katılımıyla toplanır. Genel kurul, mahkeme başkanının veya başkanın belirleyeceği başkan vekilinin başkanlığında en az on üye ile toplanır. Bölümler ve genel kurul kararlarını salt çoğunlukla alır. Bireysel başvuruların kabul edilebilirlik incelemesi için komisyonlar oluşturulabilir diyoruz.
İllerin idaresi hangi esasa dayanır? Arkadaşlar, illerin idaresi yetki genişliği esasına dayanır. Yetki genişliği merkezden yönetimin taşrada etkin bir şekilde işleyişini sağlamak için yalnızca il idaresine valiye tanınmış karar alabilme ve uygulama yetkisidir. Ülkemizde yetki genişliği ilkesi merkezi idarenin taşra örgütlerinden yalnızca il idaresinde uygulanmaktadır. Buna göre il idaresinin amiri olan vali, merkezi idare adına merkeze danışmadan kendiliğinden karar alabilmekte ve bu kararları uygulayabilmektedir. Buna karşılık öteki taşra örgütlerinin amirlerinin kural olarak böyle bir yetkisi bulunmamaktadır. Yerinden yönetimin sakıncaları nelerdir? Ülke bütünlüğünü sarsma tehlikesi vardır. Yeterince mali kaynak bulmak zordur. Teknik eleman sıkıntısı vardır. Hizmetler eşit yürütülemez. Partizanca uygulamalara yol açabilir. Mali denetimde güçlükler yaşanabilir. Mahalli idarelerin seçimleri kaç yılda bir yapılır? Arkadaşlar, mahalli idarelerin seçimleri beş yılda bir yapılır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızın devamı gelecek. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.